Gündelik işlerimde kullanabileceğim bir robot kol yapmaya karar verdim.
Geçtiğimiz günlerde bilgisayar başında oyun oynarken bir de ne fark edeyim? Ellerimi oyun kolundan veya klavye veya mouse'tan ayırmadan yemek yiyemiyorum. Böyle bir sıkıntı var. Kesinlikle olmuyor. Ya da örnek olarak diyelim elleriniz çok üşüyor ve elleriniz cebinizde, ellerinizi cebinizden çıkarmadan yemek yemek istiyorsunuz. Olabilir yani, böyle şeyler olabilir, normal. Sonra ben de dedim ki neden ellerimi kullanmadan bana yemek yedirebilen bir robot yapmayayım? Şimdi çok da mantıklı bir sebep aramamak lazım ama bugün bir robot kol yapacağız.
Bu projeyi yapmak için gereken sadece iki tane şey vardı. Birincisi 3D baskı.
O yüzden ben de gittim internetten 3 boyutlu bir robot kol modeli buldum.
İkincisi ise malzemeler. Bu proje için sadece 5 tane MG995 servo ve Arduino kullandım.
Hadi bakalım başlayalım. İlk önce internetten bulduğum robot kolun 3D modellerini kutusundan çıkarıyorum. Daha sonra robot kolumun elektronik parçalarını da kutusundan çıkarıyorum. Daha sonra Arduino'ma bir test kodu yazıyorum ve bu sayede servo motorlarımın çalışıp çalışmadığını tek tek test edip servoları kalibre ediyorum. Daha sonra robot kolumun montaj işlemlerine geçiyorum. Ve burası biraz uzun sürebilir, o yüzden hızlandırıyorum.
Yaklaşık olarak bir gündür uğraşıyorum. Şu an bitti gibi. Şu an bu halde yani montajı falan bitti. Yazılım kısmında beni bayağı uğraştırdı. Servoların ayarıydı falan filan derken yazılım kısmında beni biraz <laughs> uğraştırmış olabilir. Şimdi ilk testimizi yapacağız. Çalıştırıyorum. Hazır mısınız? Diğerini takacağım. Aman aman. Yani şu an çalışacak mı bakalım. Al bu bisküviyi. Al bu bisküvi. Bu arada bisküvi yere düşmüştü. Sanırım bunu daha faydalı işler için de kullanabilirim. Tamam, verme kısmını daha ayarlayabilirim. Arkadaşlar bağlantı kısmında ise en alttan en üste doğru bir servo sıralaması yaptım burada. En alttakini 11. pinime, onun üstündekini 9. pine, onun üstündekini 6. pine, onun üstündekini 5. ve onun üstündekini robot kolumuzun en üstteki bir eşyayı tutma işlemlerini yapmamızı sağlayan servo motoru ise Arduino'mun 3. pinine bağladım. Ve bu kodların tamamını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Servoların ve Arduino Uno'mun bağlantı şeması şu an ekranda. Oradan da bakarak aynı şekilde yapabilirsiniz. Ve o da aynı şekilde açıklama kısmında mevcut. Neyse şimdi devam edelim. Daha sonrasında ise Python dilinde yazmış olduğum sesli asistanıma bu robot kolu bağladım.
Şimdi onu deneyeceğim ama ilk önce yapmam gereken bir şey var mı? Şu an tek yapmam gereken sesli asistanı açmak.
How can I help you today?
Can you please turn on the food mode?
Okay, sir.
Evet, geliyor mu? Evet. Can you please turn on the food mode?
Okay, sir.
Python kısmında sesli asistanımı kullanarak sesli asistanıma seri kütüphanesini ekledim ve seri haberleşmeyi kullanarak Arduino'ya mesaj gönderdim. Ardından Arduino'dan bu mesajı okuyup bu gördüğünüz kod yapılarını kullanarak Python'dan gelen veri Arduino'daki ile eşitse robot kolumun hareket etmesini söyledim. Bu sayede sesli asistanımı kullanarak robot kolumu hareket ettirebildim.
Asistan, yemek modunu açar mısın?
Tamam efendim.
Asistan, robot kolu devreye sok.
Tamam efendim.
Gördüğünüz gibi bu şekilde de çalıştırabiliyorum. Güzel oldu.
Thank you. I try my best.
Ardından tabii ki de robot kolum için ekstra özellikler de ekledim. Günlerce üst üste sabahlara kadar kod yazmış olabilirim.
Robotumun bir şeyi kaldırıp bana vermesi için veya kaşığı kullanıp tabaktan yemeği alabilmesi için Arduino kısmına fonksiyonlar yazdım ve bu fonksiyonları kullanarak işlemlerimi gerçekleştirebildim. Bu fonksiyonlarda for döngüsünü kullanarak servo motorların hareketlerini biraz da olsa yavaşlatarak hareket etmelerini sağladım ve istediğim bir şekilde bunu yapabildim. O yüzden sıkıntı olmadı. Bunun dışında şunları da yapabiliyoruz. Evet, gündelik işlemlerimde bana yardımcı olabilecek bir robot kodu tamamladık bu projede. Onun dışında bu videoluk bu kadardı. Daha çok bu şekilde projeler için beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.